Arkadaşlar herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, geçen günkü attığım Work and Travel videosunun devamı niteliğinde bir video çekmek istedim. Sebebi de şu: Work and Travel'da çalışabileceğiniz pozisyonlar nelerdir? Bu tarz işlerde ne kadar kazanabilirsiniz? Onlardan bahsedeceğim. Kendimde bir Work and Travel aday adayı gibi görüyorum. Çünkü iki bin yirmi dörtte artık kafaya koydum. Kesin olarak gideceğim. Önce bir bu sene üniversiteye hazırlanacağım. Ardından iki bin yirmi dörtte de yani iki bin yirmi üçte sınava gireceğim. yirmi üçte kazanacağım ve iki bin yirmi dörtte de ver elini Amerika diyerek <laughs> tek parolamız bu üzerinden gideceğim. Şimdi Work and Travel nedir ne değildir ondan bahsedelim. Belki benim önceki videomu izlemiş olanlar olabilir. Belki de Work and Travel'ı yoktur da hani hiç duymamış olanlar olabilir. Hemen bahsedelim Work and Travel hakkında. Şimdi Work and Travel sizin dört aylık bir Amerika sürecinizi, sürecinizi kapsıyor. üç ayı work kısmı, bir ayı ise travel, travel kısmı. Yani üç ay çalışıyorsunuz, bir ay geziyorsunuz. Ardından bir şekilde kendinizi oradaki dil okullarına veyahut da işte J bir vizesinin sponsorluğunda kalma şansınız yoksa ardından ülkeye geri dönüş yapıyorsunuz. Tabii kaçak durumlar, Ali Cengiz oyunları falan onlar söz konusu dışında. Onlar konunun dışında. Ardından ülkeye geri dönüş yapıyorsunuz. Şimdi ben neyden bahsedeceğim arkadaşlar? Ben dedim ya, çalışabileceğiniz pozisyonlar nelerdir? Onlardan bahsedeceğim. Hiç lafı uzatmaya gerek yok. Hemen bahsedelim çalışabileceğiniz işleri arkadaşlar. Öncelikle otel, motel veya resortlarda çalışabileceğiniz pozisyonlar. Şimdi front office bölümü var. Bu ön ofis, yani müşteri karşılama bölümü var. Resepsiyonist var. İşte müşterilerin bir sıkıntısı olduğu zaman, olduğu zaman size danıştığı bölüm. Yoksa da yeni müşterilerin kayıt yapmak için sizin yanınıza geldiği, e, kısım. Guest Relations, o, Relations, aynen doğru telaffuz ettim. Otelle sizin, e, otelle müşterilerin arasındaki bağlantıyı kuran, o network'ü kuran elemana deniyor. Böyle <laughs> niye yapıyorum ama elemana deniyor. Bellboy da o bavulların, bagajların odalara çıkart-, çıkartan eleman. Şimdi bellboy'lukta gerçekten güzel paralar kazanabilirsiniz. Niye? Çünkü saatlik ücretin dışında bir de çoğu müşteriden tip olarak alıyorsunuz. Çünkü tip Amerika'da bir kültür, bir zorunluluk aslında, yazılı olmayan bir kuraldır. Muhakkak hani Amerikalı birisi veya Amerika olmasa bile o tipi vermek zorunda arkadaşlar. Vermeyenlere çok böyle kötü gözle falan bakıyorlarmış. Öyle duymuştum yani. Laundry, housekeeping, houseman veya groundkeeper. Laundry çamaşır bölümü. Burada saatlik ücret üzerinden çalışırsınız. Tip yoktur. Housekeeping tip çalışabilirsiniz. Hani housekeeping'de mesela odaya tip bırakanlar oluyor mesela. O tarz tipli çalışabilirsiniz saatlik ücretin dışında. Atıyorum on üç dolar mesela saatlik kazanıyorsanız diyelim ki. Onun dışında mesela şeydir. Atıyorum Müşteri mesela odaya on dolar bırakır. Bazen hiç bırakmaz. Bazen otuz dolar bırakır. O tarz para kazanarak mesela birikiyor birikiyor. Bunlar ufak olsa da bir bakmışsınız sonra atıyorum bir yere kiranız çıkmış. Öyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Mesela housekeeping'de odaya bir şey bırakanlar, unutanlar oluyor. Oradan yolunuzu bulabilirsiniz. Groundkeeper işte o dışarıyı temizleyenler, yani otel odası dışındaki kalan kısmı temizleyenler, ground işte bahçe temizliği vesaire. Onlardan sorumlu olan kişiler. Server, busser, food runner, host hostess, asistan server. Server ve busser işi arkadaşlar gerçekten Amerika'da yapacağınız en önemli işler. Niye? Çünkü gerçekten çok para kazanabilirsiniz. Niye? Çünkü arkadaşlar server'da e, tipli çalışırsınız. Yani saatlik iki üç dolar veya dört, taş çatlasın beş dolar para kazanırsınız. Üstüne atıyorum şöyle örnek vereyim ben size. Saatlik beş dolar alıyorsunuz diyelim ki. on saat çalıştınız. elli dolar para cepte. Gördüğünüz zaman mesela diğer işlere baktığınız zaman yüz, yüz elli, iki yüz dolar para kazanan işler var. Ama sen niye elli dolar para kazanıyorsun diye düşünmeyin. Artı tipten kazanıyorsunuz. Çünkü gelen gelen müşteriye siz baktığınız için server'ın ne olduğunu anlatayım ben size arkadaşlar. Müşterinin siparişini alan ve o siparişi arka mutfak kısmına götürüp de orada işte atıyorum masa dört şunları şunları istedi. Ondan sonra onları not alan, oraya söyleyip siparişi hazırlayıp tekrardan kendisi götüren, yani bir, mas- bir masaya bakan garson gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Böyle böyle günde on tane masanız var ve günlük on masa size taş çatlasın minimum yirmi dolar para bıraktığını düşünürsek bir bakıyorsunuz iki yüz dolar artı elli dolara maaş alıyordunuz ya saatlik ücretten. iki yüz elli dolar. Selamünaleyküm iki yüz elli dolar. Yani gerçekten güzel paralar kazanabiliyorsunuz. Ha, serverlık herkes yapamaz. Niye yapamaz? Çünkü arkadaşlar elinizin yüzünüzün düzgün olması gerekiyor. İngilizcenizin gerçekten çok iyi olması gerekiyor. Müşteriyle anlaşabilmeniz gerekiyor. Atıyorum mesela müşteri geliyor diyor ki işte atıyorum salata istiyor mesela. Biber, işte domates, salatalık, işte marul falan. Mesela sallıyorum. Diyor ki ben marul istemiyorum mesela. Siz o marul istemiyorum dediğini anlamak ve ardından mutfak kısmına bunu bildirmeniz gerekiyor. Çünkü, çünkü onun dışında mesela atıyorum bildirmediniz veyahut da unuttunuz, bir gidiyorsunuz mesela. Adam mesela bir geliyor, salatanın içinde marul var. Tak game over, işte o salata iptal, boş boşuna masraf vesaire derken müşteriyle anlaşmazlık ortaya çıkabiliyor. Veyahut da bir burger söyledim mesela, burgerin içinde yoktur da hani sallıyorum şu an cheddar peyniri istemeyen oluyor mesela. O cheddar peyniri tak hemen oraya not almanız gerekiyor. Ardından mutfağa bunu cooking bölümüne söylemeniz gerekiyor. Ondan da ona göre sipariş hazırlasınlar ve sen de ona göre siparişi götür. O yüzden en önemli iki kural var. Birincisi yani ırkçılık yapan bölgeler olduğu için elinizin yüzünüzün düzgün olması gerekiyor. Ve İngilizcenizin gerçekten iyi olması gerekiyor. Çünkü bunun öncesinde mesela kurumlar, work and travel şirketleri, acentaları sizi mesela bir teste tabi tutuyor. O teste göre mesela arkadaşlar sizin hani serverlık yapabil, yapabilir yapabilir testinizi aslında siktir et yani <laughs> yapabileceğinizi ölçüyorlar arkadaşlar. Sonrasında ona göre size bir bir plan çıkartıyorlar ve orada gidip çalışabiliyorsunuz.
Busser'lık keza öyle. İşte busser garson yardımcısı, komi gibi düşünün arkadaşlar. O komilik işi için de gerçekten İngilizce gerekiyor ve e, elinizin yüzünüzün düzgün olması gerekiyor. Çünkü her restoran almıyor arkadaşlar. Onun dışında cook, cook, kitchen helper veyahut da dishwasher bölümü var. Dishwasher bulaşık yıkama. Amerika'daki en böyle siktir boktan işlerden bir tanesi. Kitchen helper şeydir. Um, aşçı yardımcısı gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Cook da hani yemek bölümünün hası yani orada çalışan kişi, yemek yapan kişi. Breakfast attendant, breakfast server veya bartender, barback, barista gibi işlerde çalışabilirsiniz. Bu saydığım işlerin birçoğunda arkadaşlar tip olduğu için gerçekten güzel paralar elde edebilirsiniz. Ardından geçiyorum. Su parkları ve eğlence parklarında çalışabileceğiniz pozisyonlar. Ticketing bölüm, salesperson, ondan sonra lifeguard, ride operator, photographer. Yani ticketing bilet satma bölümü. Salesperson işte oyuncak vesaire o tarz şeyleri satan arkadaşlar. Lifeguard işte can kurtaran gibi geçiyor. Havuz veya okyanus, deniz olmadığı için okyanusta hani bir hayat yani can kurtaransınız arkadaşlar. Bunun da tabii can kurtaran hani ben gidiyorum can kurtaran olmaya gibi söz konusu değil. Öncelikle siz burada yani atıyorum mesela gittiğiniz acenta veya kurum sizi bir sınava tabi tutuyor. O sınavdan sonra siz lifeguard olabilir misiniz, olamaz mısınız? Ona göre sizi e, alıyorlar. Bu arada ışığı niye açmadım? <laughs> Işığı açayım öyle çekeyim bari videoyu. Heh. Ulan video o kadar geçtikten sonra ışığı açmayı fark ettim ben ya. Of. Neyse. Arkadaşlar bu seferlik böyle olsun. Lifeguard zaten bahsetmiştik. Ride Operator var. Bu arkadan mesela atıyorum Orlando'ya gittiniz. Disneyland var. Florida'da mesela. O arkadaki mesela Florida'ya şey Orlando'daki Disneyland'ı gezdirmek için hani insanlar biniyor ya, onu süren arkadaşa deniyor herhalde. Benim bildiğim öyle. Photographer'da gelen turistin, gelen Amerikalının fotoğrafını çekiyorsun. İşte ona para karşılığı satıyor musun? Onun gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Ardından en önemli kısım. Güzel paralar kazanabileceğiniz kısım. Restoran, bar, fast food restoran zincirlerinde çalıştığınız pozisyonlarda arkadaşlar. Server anlatmıştım zaten. Busser, food runner, host hostess, asistan server. Bunları anlatmıştım zaten. Bar, bartender, barista, barback. Onları da anlatmıştım. Cashier, crew member işte takım üyesi o zincir arası mesela McDonald's'ta, Burger King'de o hani her bir o içerideki telaşın hani kargaşanın içerisindeki kişiler oluyor mesela onlara crew member deniyor. Crew member deniyor. Cook, prep cook, line cook, dishwasher işte. Gene o Burger King'de, McDonald's'ta çalışanlara line cook, işte prep cook falan deniyor işte. Dishwasher, bulaşık yıkama falan. Bunlarla da güzel paralar kazanabilirsiniz ama saatlik ücret olduğu için tip pek beklemeyin. Tipi arkadaşlar server, busser, işte barista, Bartender, o tarz yani şeyler iyi bahşiş alıyorsunuz. Cashier mesela bu kasa bölümü arkadaşlar. Kasadaki o hani ne, ne yedim ne tuttu falan onların hani atıyorum makbuz kesen yok mu işte kasada çalışan kişiye deniyor aslında. Onlar da mesela atıyorum bir tip havuzu oluyor, tip box oluyor mesela o paradan size de payınıza düşen bir miktar para oluyor mesela. Atıyorum beş dolar on dolar. Ondan sonra bir bakmışsınız gün sonunda saatlik on üç dolar, atıyorum on saat çalıştın yüz otuz dolar. Bir bakmışsın on dolar beş dolardan bir gelmiş. Sana olmuş günde iki, yani iki yüz dolar. Öyle söyleyeyim. Geçiyorum. Mesela özel site ve country club'larda çalışabileceğiniz pozisyonlar. Dedim ya lifeguard, işte hani oradaki can kurtaran, pool attendant, havuzdan sorumlu mesela havuz temizliği, işte atıyorum havuz yosunlanıyor, işte klor atılması, atılması gerekiyor. İşte onların temizliğinden sorumlu kişi. Pool tech, işte o havuza suyu veren mekanizma yok mu? Onun mesela teknisyenliğinden sorumlu kişi. Ve golf attendant, işte golf o sahalarının işte çim uzunluğunun temizlenmesi, işte o alanların temizlenmesi vesaire. Bu arkadaşlar bakıyor. Ee, bu pozisyonlar dışında da tabii arkadaşlar çalışabildiğiniz bir sürü pozisyon bulunuyor. Onu gittiniz acenta veya kurum size bir seçiyor, diyorsunuz ki işte ben işte work and travel yapmak istiyorum vesaire diyorsunuz ve onlar size her eyaletten, Amerika'nın her eyaletinden sizlere e, işler buluyor. Ve arkadaşlar gittiğiniz eyalet gerçekten çok önemli. Çünkü gittiğiniz eyalete göre arkadaşlar sizin oradaki e, para harcama döneminiz, yani Orta Amerika'ya giderseniz ben duymuştum bunu. Çok para harcamanıza gerek yok. Onun dışında mesela New York'a gittiyseniz ev kiranıza bin beş yüz dolar tek bir odaya vermeyi kabul ederek göz önünde bulundurarak gidin. Orlando, Florida'da sezonluk gittiğiniz için güzel paralar kazanabilirsiniz. Tampa, Florida, yani Florida eyaletinden bahsedeyim. Güzel paralar kazanabilirsiniz Miami'de falan. Washington'a doğru gittin. Memur kenti pek bir şey bekleyemezsin ama Orta Amerika mesela gerçekten çalışmak için ben mesela bir arkadaşım bir arkadaşı gitmiş. Ezgi, buradan ona selamlar. Ezgi'nin arkadaşı gitmişti. O mesela günlük iki yüz dolar para kazanıyor, kazanıyormuş mesela iki işte çalışıp. Günlük iki yüz dolar buluyormuş mesela. Bu da ayda beş bin kaç yapar lan? iki yüz dolar günlük. İşte haftada yedi gün çalışıp yüz, bin dört yüz liradan hafta, aylık beş bin yüz altmış dolar ne yapar? Mesela bu da gerçekten güzel para yani. Atıyorum orada çok bir para harcayacağın durum da söz konusu değil. Gittiğin zaman hem work and travel parasını çıkartırsın, hem bir sonraki sene work and travel parasını çıkartırsın, hem de yanına işte on üç Pro Max'ini, işte Apple'ın artık iPhone ürünlerinin hepsini aldıysan alıp da ülkene öne geri dönebilirsin. Evet arkadaşlar, benim bahsedeceklerim bu kadar. Bir sonraki Work and Travel videosunda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.